Dam üstünde, o neler dam üstünde, o neler tombul. Bu itler hala yatıyor mu lan? Kalkın lan! Kalkın lan! Niye yatıyorsunuz şerefsizler? Kalkın lan!
Yapma abi.
Kalkın, dileneceksiniz daha.
Yapma abi.
Kalkın lan!
Yapma abi.
Kalkın köpekler sizi.
Yapma abi.
Ulan itler! Sabahtan akşama kadar yatıyorsunuz lan. Yarın sabaha kadar yüz milyon getirmezseniz akşama kadar hepinizi öldüreceğim lan. Köpekler! Sizin yüzünüzden Miami'ye gidemedim lan hatunda. İtler! Tamam mı lan?
Tamam, tamam abi.
Hadi kalk siktirin!
Tamam.
Lan! Siktirin! Çık! Alo, avradım. Hazırlan. Bu akşam bizim itler yüzer milyon toplayacak. Seninle Miami'ye gideceğiz, tamam mı? Yavrum benim. Tamam? Tamam gülüm. Hazırlan, tamam. Öpüyorum. Hadi bay canım.
Aha müşteri. Allah rızası için abi. Vermeden geçme abi. Bu ne abi? iki yüz elli bin lira para mı ya? Dilenciye sadaka mı veriyorsun sen? Pis yenge.
Ben yetim, ben yetim, ben yetim vay. Sen öksüz, ben yetim, ben yetim vay. Binmişsen, binmişsen aşk atına. Binmişsen, binmişsen.
Abi, abi Allah rızası için abi bir ekmek parası abi. Abi, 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 abi. Abi abi bir ekmek parası abi, iki gündür açım abi.
Bak oğlum bu son elli milyonum, tamam mı? Bak elli yazıyor, gördün mü? Varsa bana yirmi beş otuz milyon ver, vereyim sana bunu.
Abi vallahi yirmi milyonum var, son param abi.
İyi, yirmi de olur ya.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Lan bu para sahte lan!
Ne oldu Kenan? Niye ağlıyorsun?
doksan dokuz milyon beş yüz topladım. O gavur Cabbar. Cabbar o gün bir milyon eksik topladım diye. Kolumu kırdı. Kolum, kolum hala acıyor. Cabbar yine beni verecek.
Gemilerin geldi dağlar meşe.
Kolumu bacağımı kırdı.
Oo yavru kurtlarım gelmiş benim. Aslanlarım. Hazırladınız mı paraları?
Hazırladım abi. İstediğin gibi tam yüz milyon.
Bu para neden böyle kırış kırış?
Abi öyle veriyorlar.
Bir para getirmeyi öğrenemedin lan.
Abi.
Seninkiler?
E, hey dostum sorumluluk para olsun.
Ulan bir on yıldır doğru düzgün konuşmayı öğrenemedin lan. Ne biçim adamsın sen?
Tamam abi vurma.
Seninkiler?
Cabbar abi ben, ben parayı toplamıştım. Üçkağıtçı geldi paramı aldı. Sonra bu kadar toplayabildim abi. Abi vallahi vermiyorlar abi. Abi tam toplamış.
Demek parayı eksik getirdin ha. Demek parayı eksik getirdin.
Abi benim suçum yok abi.
Demek benim parayı eksik getirdin.
Abi her zaman ben tam getiriyorum abi.
Siz gidin lan. Yemeğe gidin.
Abi.
Siz gidin lan. Gidin.
Abi, abi vallahi eksik getirmedim ya. Ben parayı tam toplamıştım. Dolandırıcı beni dolandırdı abi. Abi zaten vermiyorlar para. Zorla yalvarıyorum. Sırf senden dayak yememek için.
Sus lan.
Abi.
Geçen de böyle beş yüz bin lira eksik getirmişti zaten. Bu neden senden çektim?
Abi yok abi.
Ya dolandırılıyorsun ya eksik getiriyorsun.
Abi ne yapayım abi?
Zaten seni geçen kuru fasulyecide kuru fasulye yerken görmüşler lan.
Abi, abi, abi canım abi, abi,
Pis herif seni. Ulan seni çektim. Pis herif lan.
abi, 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 abi.
Ulan pis herif.
Ay, ay, ay.
Aa, yeni tarz yapmışsın dostum.
Ne tarzı dostum.
Aptal adam dayak yemiş.
Ay, ay, ay.
Ne oldu sana Kenan?
Kenan neyin var?
Gavur Cabbar vurdu. Kırdı her yerimi. Kolumu bacağımı kırdı Cabbar.
Elleri kırsın.
Ah, ah, ah.
Elleri kırsın onun. Kalk bir doktora gidelim.
Ya, paramı var doktora gidecek. Bütün parayı aldı bir de döndü gavur.
Aman Allah'ım, Cabbar geldi.
Ah, Cabbar.
Niye yatıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz burada? İt herifler.
Arkadaşımız hasta.
Ah,
Sen niye yatıyorsun lan?
bacağım ağrıyor Cabbar abi.
Başlarım bacağına lan.
Kolum ağrıyor.
Çıkın lan. Gidin çalışmaya gidin lan.
Yapma Cabbar abi.
Yürüyün lan.
Cabbar abi yapma.
Kalk sen de git.
Cabbar abi bacağım ağrıyor bugün.
Git. Böyle daha çok para verirler sana.
Bugün çalışmayayım Cabbar abi.
Git lan. Git lan. Yürü lan. Git.
Cabbar abi yapma Cabbar.
Üstünü başını değiştirme. Tamam mı? Böyle daha çok para verirler sana. Kanlarından silme. Yürü.
Cabbar abi.
Köpek seni.
Cabbar abi.
Ne var lan? Ha karıcığım sen miydin? Tamam karıcığım. Tamam. Akşam erken gelirim karıcığım. Bulaşıkları da yıkarım. Tamam karıcığım.
Oo dur kardeşim. Abi ben Topal Muhittin'le görüşeceğim. Buyur geç. Sağ ol abi.
Hı. Sen kimsin lan?
Fatih ben abi. Derdim vardı abi. Senden yardım istemeye geldim.
Ha. Neymiş derdin?
Bir tane adam var abi. Sürekli bizi dilendiriyor. Bir tane de zengin bir züppe var. Ondan sonra o dilendiğimiz paraları bizden alıyor abi.
Karşılığında ne vereceksiniz bana?
Sana altı ay çalışırız abi bedavadan.
Tamam, yak bakayım sigaramı.
Peki abi. Sağ ol.
Hadi gidelim.
Abi bir ekmek parası abi. İki gündür yemek yemiyorum abi. Abi Allah rızası için abi. Abi, abi bir ekmek parası abi. Abi Allah rızası için abi. Abi bir ekmek parası. Evde kardeşlerim aç abi. Abi bekliyorlar abi. Allah rızası için abi. Hadi abi. Allah rızası için abi. Abi, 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 abi,
Pis köpek!
abi, abi, abi yapma abi.
Adi şerefsiz! Ne? İşte abi.
Abi yapma abi. Abi yapma abi. Abi. Abi yapma abi.
Lan, ulan!
Abi yapma abi. Abi yapma abi.
Sen kimsin lan?
Abi, abi yapma abi.
Topal Muhittin.
Ta kendisi.
Ben de Kör Mustafa. Bırakın lan beni! Bırakın lan beni! Bana bir şey yapamazsınız! Benim babam zengin! Benim babam zengin!
Son duanı et.
Yapma abi! Yapma abi!